Gerçekten buralar çok güzel arkadaşlar. Emre gezdi. Şuradan yedi zaten. Selam arkadaşlar, ben Küçük Adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. İstanbul'dan kuzenim Emre'yle beraber birkaç gün kaçamak yapmaya geldik. Galata Kulesi'ndeyiz. Umutlar kırılmaz dedik. Şımarıyor yine. Hazırsak başlıyoruz. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yolculuğumda eşlik eden sevgili kuzenim Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, kim derdi ki yürüyerek Galata Kulesi'ne geleceğim. Gelmek bile hayaldi. Bırakın yürümeyi. Harbiden geldik. Şimdi dinleniyoruz Emre ile birazcık. Çok kalabalık.
Harbiden ya.
Maske mesafe yok.
Hani İstanbul boştu bayramda. Ben onun için geldim diyormuşum.
Bir şey değil mi?
<laughs>
Ciddi anlamda ben de şoka girdim burada.
Bayramın ikinci günündeyiz arkadaşlar bu arada. 3-4 gün buralardayız. Gittiğimiz yerleri çekeceğiz çekeceğiz. Aman abla düşeceksin. Abla düşüyordu vallahi.
Arkadaş bende de ne dudak varmış ya.
Dur dur gösterelim.
Harbi söylüyorum. Tehlikeli olabilir ama şey.
Tehlikeli olabilir. Görebiliyor musunuz? Ne kadar otantik bir kare. Neyse arkadaşlar, Galata Kulesi'nden bu kadar. Nerelere gideceğiz kaptan?
Eminönü, Bebek, Taksim.
Eminönü, Bebek, Taksim, Kadıköy. İstanbul bizim. Şimdi İstanbul düşünsün. Evet arkadaşlar, Eminönü'ndeyiz. Gerçekten çok kalabalık. Ciddi anlamda kalabalık. Gerçekten buralar çok güzel arkadaşlar. Daha önce de gelmiştim ama uzun zamandır gelmiyordum. Vapur turları oluyor gördüğünüz üzere. Bugün olur mu bilmiyorum ama bir vapur turumuz da olacak. Afiyet olsun.
Teşekkürler, çok güzel.
Çok mu acıktın? Sana bakmadılar mı? Yiyoruz.
Başarılı.
Nasıl buldum?
Kanka ben soğan yemeyecektim de.
Ya
Soğansız balık yenmez. Abi buraya gelip de balık ekmek yemeyene Allah belasını vermesin. Sevmeyen bile yesin. Çok yakın çekiyorsun ama biraz uzaklaş.
Ha, sen de ben de
Şarjlarını sorma. Ne zorluklarla videolar çekiyorsun. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Kafayı yersin yemin ediyorum. İnsanlara bak. Sana da düt düt. Evet arkadaşlar, gün batımını Kız Kulesi'ne karşı yapıyoruz. Çok kalabalık ya. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Kız Kulemiz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Sevemedim kara gözlüm seni duyunca.
Eyvah eyvah. Sağ ol dayıcım.
Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kurandır.
Emre baksana yanında sana.
Mevlam
Kuzenin yanında değil mi?
Ömür boyunca bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
Sen beni.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kız Kulesi'ndeyiz. Emre her zamanki gibi benimle ilgilenmiyor, telefonuyla konuşuyor. Valla buralar çok güzel. Belki de hayalimdi yani buralara tekerlekli sandalyeden ziyade yürüyerek gelmek.
çok kalabalık ya.
Sigarayı saklarsan.
Ne olacak oğlum?
Sigara. Çek çek, benim yerime de çek, üfle.
Şuraya bak, şuraya bir çevir, buraya karşı içilmez.
Buraya karşı harbiden içilir. Ay çok gitti kamera arkadaşlar. Gimbal'dan dolayı idare edin.
Ama biz sigaraya karşıyız, yanlış anlaşılmasın.
Demem o ki daha birkaç gün daha buradayız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.
İstanbul'dan bahset biraz. İstanbul'dan bahset.
İstanbul çok güzel. Yanıyor.
Hello.
Hello, hi guys. Eyvah eyvah.
Semanur el salla.
Gül, az önceki şeyi kaçırdık ya. Gül kurtarmıyor dedi ya.
Enişteler, amcalar, yengeler vardı burada.
Gül kurtarmıyor.
Vallahi bakalım nasıl bir video çıkacak.
Kurtarmıyor be. Abonelerimizin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı.
Ama bana tekrar abone olmaları için başkalarını da söylesinler. Bildirimleri alsınlar. Ya böyle gitmiyor.
Aynen, bir de ne tarz videolar bekliyorlar onlardan bahsetsinler.
Evet. Şey diyebiliriz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip like atabilirsiniz. Yorumdan da bahsedebilirsiniz. Bir şeyler yapın.
Görmek istedikleri bir il varsa söylesinler, oraya gidelim.
Görün. Ha ne isterseniz mesela, ne yapsak, nereye gitsek.
Şırnak, Mardin, Suriye hiç fark etmez.
O güzel projelerimiz var. Ama tabii zamanı var. Bunun için çok para kazanmamız lazım.
Aynen, buradan Sultan abiye de çok selamlar.
Sultan abi saygılar, selamlar.
Ya Eskişehir'e bekleriz.
Ağustos, Eylül gibi nereye gideceğiz Emre?
Ağustos, Eylül.
Nereye gideceğiz?
Kasım, Aralık, Ocak o arada.
Kasım, Aralık, Ocak'mış. Plan değişmiş.
Bakacağız, çok sürprizler var.
Çok güzel sürprizlerimiz var. Ayrıca Twitch kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün Ortaköy'de günümüze başlıyoruz. Kumpir'in meşhur olduğu bir yermiş. Bilmiyorum, ben de ilk kez deneyeceğim. Neyse gözlüğü çıkartayım ya, bu ne resmiyet. Emre kumpir yiyelim.
Ama acıktın mı?
Yo acıkmadım ama kumpir yiyebiliriz.
Zeynep tabi doyurmadı galiba.
Yo bakım sağlam. Ev çekimi yapmadık. Bugün hep gezmeleri çekeceğiz. Birazdan
Tekne turu da yapalım ya.
tekne turu da yapalım. Binelim, ölmeyeceğiz mi anasını satayım. Kaç kere geleceğiz dünyaya. İstanbul'a ne kadar geleceğiz?
Salın salın havaya öyle.
Buranın caminin adı ne Emre?
Ortaköy Camii oğlum işte.
Ortaköy Camisi'ymiş bak burası. Burası çok kalabalık olduğunu söyledi kuzenlerim. Bir hastaneden
Liv Hospital.
Liv Hospital.
Ortaköy, Liv Hospital.
Ortaköy'de bulunan Liv Hospital hastanesinden emaneten bir tekerlekli sandalye aldık. Onlara teşekkür ediyoruz bize bu süreçte yardımcı oldukları için. Ortaköy'de bulunan bir kumpirciye geldik. Görmüş olduğunuz
Karışık mıydı ya?
Hangisini yaptı mı? Yapmadı.
Mantar ve kısır.
adisyonu doldurduktan sonra
Ben sadece kısır ve
Lahana.
merakla kumpiri bekliyoruz.
evet. Zeytin ezmesi.
Evet arkadaşlar, o meşhur kumpiri şimdi afiyetle gömeceğim.
Yok mu?
Nasıl?
Çok iyi.
Nasıl? Boğazında kalsın.
Bak bak bak.
Sayın Başkanım, buralara bir el atsak. Görmüş olduğunuz gibi tekerlekli sandalyemle giderken ne yazık ki zorlanıyorum. Her yer bu şekilde düz olsa ve ayrıca martılar, rampa da çok iyi değil ve martılar geçmemi işgal ediyor.
Evet.
Şu an güçlükle birinin yardımıyla geçiyorum. Sahil yolunda birazcık tekerlekli sandalyemde kuzenim eşliğinde gidiyoruz.
Bulursak belki bir tekne turu, vapur turu yapacağız. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil. Ama gerçekten çok güzel ya bunlar. Yani şu denizi görüntüsü şahane. Müthiş ötesi. Evet arkadaşlar, vapurla karşıya geçiyoruz.
Millet şu güzel gözlerini görsün.
Kimin gözlerini?
Senin?
Koca koca gözlerim var lan.
Aynen.
Gözlerim güzel mi? Karşıya geçiyoruz. Vallahi biz bir yerlere gidiyoruz da ben de bilmiyorum. Yanlış bilgi vermiş olabilirim. Vapurda olduğum ve vapura bindiğim konusunda başka bir şey yok. Köprünün oradan giderken. Çek çek. Türk bayrağını çek. Dalgalan şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Alırken Zeynep, evet.
Evet arkadaşlar, Taksim'deyiz. Hey Taksim.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello. Meşhur Taksim meydanındayız. İşte hayatlar, hayaller. Çok kalabalık. Maske, mesafe unutmayın. Maskemizi iyice çekelim, burnumuzu kapatalım. Şu an tekerlekli sandalyemdeyim. Çok kalabalık ve çok uzun mesafe olduğu için Walker'ımı bıraktım. Şu an Zeynep sürüyor. Sanırım belli. Evet belli. Zeynep'in sürdüğü çok belli.
Taksim.
Teşekkür ediyorum bana bu yolculukta eşlik ettikleri için.
Biz teşekkür ederiz.
Şey bir yazabilir misin ya? Ben çiçek piyasası tam şu arada bir yerde kalıyor ya. Buradan Galata'ya doğru sallanırız biz.
Emre bak durma işte, video çekiyorum, dimdirek git. Bize şey yaparız bunu.
Hadi Karabağ bizi babası. Verdi hep yavret ya. Varsa.
Çok kalabalık. İnsanları yarıp geçiyoruz. Tramvay yolundan gidiyoruz.
En son bir 4-5 sene önce gelmiştim buralara. Oy. Kestane kebap. Cüzdanım sende mi? Ceplerinize sahip çıkın. Kestane kebap, kestane kebap.
Bambi %65 diyor teyzeoğlu.
Ne?
İndirim. Sale.
Yalan ki.
Ha?
Yalan. Kadrajda mısın? Ay çok oynama. Tuttum ki ben bir kere de. Tuttum ki ben bunu aldım. Özür dilerim abi. Bir yere baktır ya. Yeter abi ya, yeter yeter. Hop. Eyvallah abi. Ne kadar? Sana versene.
Sağdan.
Arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuza Kilyos'ta başlıyoruz. Kilyos'a doğru gidiyoruz. Orada denize gireceğiz. Sonra sürprizlerimiz var. Videoyu devam edin. Videoyu izlemeye devam edin.
Bir dakika, bir dakika, sağ.
Devam edin.
Kanalıma abone olup like atmayı ayrıca unutmayın arkadaşlar.
Sağdan.
Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Emre el salla. Evet, Kilyos'tayız. Çok büyük bir dalga var. Ama geldik, gelmişken bir denize girelim. Duyuyorsunuz rüzgar sesini. Geliyor. Geliyor. Gelsin, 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 gelsin. Geldi. Uf.
Girsin oğlum ya.
Oğlum kum oluyor her yer.
Kafanı da soksan.
Hayır, gözlük var. Gözlerim yanar. Çok kokuyorum. Şuna bir bak ya.
Ya
Gözlüğü alsana benim. Ben bir temizlenmeye gidiyorum.
yeter gari ya.
Oğlum ben gözüm duymuyor.
Aldın mı?
Bırakma bak, bırakma.
Tamam, temizle, tamam. Tamam.
Temizlenmek de kelime. Daha kötü baktım.
Harbi. Her şey tamam.
Kum geliyor.
Tamam yeter. Orada uyuyacak artık. Ha, gördün mü?
Kafana geliyor bir şey. Kafama geldi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Meşhur Şırdancı Mehmet abinin dükkanına gidiyoruz. Hayatımda hiç şırdan yemedim ama bakalım şırdan yemeye gidiyoruz. Evet Emre'cim, düz gidiyoruz. İleriden sağ sol yapacağız. Sonra direkt oraya çıkıyoruz. Fatih'teyiz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Sağa dönün.
Şırdancı'da. Yine bir video paylaşma aşamasında bence. Gerçekten boş yer yok. Kalabalık. Sabırsızlıkla şırdanı bekliyoruz. Şırdancı Mehmet. Senin bir özelliğin var.
Benim bir özelliğim var, gelene özellikle elimle yediriyorum. Orada bir video da çekiyorum.
Ben de istiyorum abi ondan.
Yalnız telefonu yoksa da vermiyorum çünkü onun telefonuna da limon sıkıyorum.
<laughs> Telefon kamerada abi.
Olsun, komşularım var, onlarınkini kullanırız.
Masaya bırakmayacağız. <laughs>
<laughs> Yanlarında komşularım var. <laughs> Komşuyu da göster.
Komşularım var ya.
Onlara yedir.
Komşular var.
Mehmet abi ne yiyelim ana yemek ya?
Onu siz bana bırak, güzel bir sofra yapacağım size.
Tamam.
Tamam abi sendeyiz o zaman.
Kafanızı çatlatacağım bugün.
Tamam.
Tamam sendeyiz o zaman abi.
Sendeyiz abi o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Bir tepside şey yapacağım. Böyle birer şırdan koyacağım. Mumbar bırakacağım.
Tamam.
Yani sevmediğinizi söyleyin. Et bırakacağım biraz.
Tamam.
Çorba da olsun kelle paça.
Tamam onu düşündük de çorbaya gerek yok sanki abi ya.
Azar çorba.
Fazla gelir.
Ha, yok, o zaman yemekten hemen gidelim.
Tamam, sen nasıl istiyorsan.
Yemekten o şekilde yaparsan.
Direkt. Direkt mesela şimdi geldiniz ya, yorgunsunuz ya. Gidişinizi bile görün.
<laughs> Eyvah eyvah.
O derece diyorsun.
Bak gelişim var, bir de gidişim var.
<laughs> O derece diyorsun.
Bir gelişim var, bir de gidişim var.
<laughs> Eyvah abi.
Eyvah eyvah.
O iş yine efsane olacak. Bugün hayat şırdandadır.
Efsane olacak. Biz de çekeceğiz, tamam.
Şırdanlı hayat, sağlıklı hayat, şırdansız hayat, sağlıksız hayat. Sağlık istiyorsan, sevgi istiyorsan şırdanda bulursun. Sevgiyi önce kendin alacaksın, karşıya da verirsin. Çünkü biz sevgiyi önce kendimiz alıyoruz, sonra karşı tarafa yansıtıyoruz.
Kesinlikle. Hadi.
Sağlık şırdancı Mehmet arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bekliyoruz abicim o zaman. Kelle.
Kelle eti.
Bilemedim.
Tadımlık ye bence.
Tadımlık olabilir abi ya.
Tamam. Bir tane kelle bırakayım.
Sana bırakıyorum.
Tamam.
Göz yağı diyor ya, gözünün yağını yiyeyim. İşte o gözünün yağını yiyeyim, sana yedireceğim öyle. Bugün sevgi doludur burada.
Hey, sağ ol abi.
Eyvallah.
Geliyor.
Şurada bekle.
Ben şuraya geçeyim.
Ben aşağıdan bir geleceğim.
Hop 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 hop.
Sen de oturacak mısın?
Şuraya oturayım istersen abi. Sen buraya gelirsen diye dedim.
Ha, sadece ikimiz yapıyoruz değil mi?
Daha iyi olmaz mı?
Daha bomba gibi olur.
Bomba gibi olur.
Hadi ya Allah sabırsın bak çek gari.
Darararam. Bunları çekmem ne kadar doğru ama Emre bir iyi bakalım. Kamera dayanmadı ben yerken. Hop hadi.
Hadi. <laughs> Gözümü kapatıyor değil.
Biz devam. Tatlarımız da geldi. Zeynep Mehmet abi bekleyemedi. Afiyet olsun tosunum. Çok iyi değil mi ya? Mehmet abi çok teşekkür ediyorum.
Ben ayağına teşekkür ederim.
Yakından ilgilendi. Lezzetleri efsane. Herkes
Senin ayağına yüreğine sağlık Burak kardeşim. Kral bir insansın. Yüreğin temiz.
Sağ ol abi benim.
Kitabını okuyacağım. Hepsini okuyacağım. Bunun satışı da var değil mi her yerde?
Evet, her yerde var. Sevgili
Şırdancı Mehmet'e yazabilirsin.
abimin kırılmaz.
Bir fotoğraf.
Evet. Sevgilerimle. Şöyle imzalayayım.
İmzayı alsın.
Hop. Tarihi de yazalım. 23.07.2021.
Bunu yazın, bu tarihi yazın.
İstanbul.
İlk buluşmamız bugün, imzamızı attık. Bunun devamı gelecek.
Gelecek.
İnşallah.
Balık neresiydi?
Eyvah eyvah. Eskişehir.
Eskişehir korksun bizden.
Eskişehir'de bitecek. Eskişehir.
Eskişehir.
Biz geliyoruz, oraya geliyoruz.
Geliyoruz, bekliyoruz.
Orada mekan açacağız.
Bekleyin, takipte kalın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 gündür İstanbul'daydık. Dolu dolu geçen, keyifli, yorucu olsa da çok keyifli geçen 3 gün. Şırdan yedik az evvel. Gerçekten lezzeti takdire şayan. Mehmet abiye tekrardan ilgisi ve alakası için gerçekten teşekkür ediyorum. Vallahi yorucuydu ama birçok sıkıntılar da yaşadık. Onları videonun içinde bilmiyorum yer koyar mıyız koymaz mıyız. Bu videoluk şimdilik bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağdan veya soldan kanalıma abone olabilirsiniz.
Şırdancı küçük adam. <laughs>
<laughs> Oo evet. Planlarımız var. Bakalım nasip diyelim. Ama bu videoyu beğendiyseniz tekrar etmek istiyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.